Bakın bu iktidarın en büyük zulmü şu an devlet okullarında okuyan ailelere zulmü var. Çocukların anne ve babalarına. Kitap yardımı diyor bedava. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Milli Eğitim Bakanı'na senin aracılığına sesleniyorum. İstedikleri kanalda tartışmaya hazırız. Okul kitaplarını bedava verdik diyorlar. Pekala kaynak kitabı diye alınanlar ne olacak Mustafa kardeşim? Bir veli her ay en az 500-600 lira, bazen 700 lira kaynak kitabı diye okulda öğretmen kitap veriyor. O kitapları satın almak zorunda kalıyorlar. Devletin verdiği kitap okulda okutulmuyor bile. Ders kitabı olarak gösterilmiyor bile. Yani her şeyi yalan olan, her şeyi millete zulme dayalı olan, asgari ücreti artırdık diyorlar. Asgari ücretle şu an bir ton kömür alamıyorsun.
Hı hı.
Kömür alamıyorsun bir ton. Ekmek 5 lira olmuş. Dün Sayın Cumhurbaşkanı Sincan'da karanfillerle karşılandı diyorlar. Mercedes'in üstü kıpkırmızı karanfil doldu.
Hı hı.
Simit alamayan, ekmek alamayan adam karanfili nasıl alacak da Recep Tayyip Erdoğan'a sevgi gösterisi diye atacak? Aynen Kuzey Kore'ye döndük. Kuzey Kore'deki vatandaşın haline döndük. O da böyle arabanın üstüne karanfil attırıp halkın sevgisi var diye gösteri yapıyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Kandırıyorlar Recep Tayyip Erdoğan'ı. Vallahi de kandırıyorlar, billahi de kandırıyorlar. Ya milletin karanfil atacak gücü mü var Mustafa kardeşim? Tekrar söylüyorum. Yumurta alamıyor. 5 liraya çıktı yumurtaya. Süt alamıyor. 22 lira süt ya. Çocuğuna mama alamıyor. Ama iktidar dalga geçmeye devam ediyor. İktidarın içerisinde samimi olan, dürüst olan insanlar, 20 yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren insanlar artık diyor ki haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyen Allah Resulü'nün emrine uyma zamanı gelmiştir diyerek orayı terk ediyor.